Merhaba sevgili dostlar. Dilek'le birlikte canlı yayındayız. Sevgili Dilek, bakalım, bekleyelim. Bugün kitap kulübümüz hakkında sizlere bilgi vermek istiyoruz. Kitap kulübümüz hakkında biraz konuşmak istiyoruz sevgili Dilek'le. İkinci kez kitap kulübü yapıyoruz. Daha önce birçok kez yapmıştık. Şimdi biraz daha farklı versiyonlarda jazz seansı da yaptığımız bir kitap kulübü. Sevgili Dilek kitap kulübünde hem anlatıyor, analiz yapıyor hem de jazz seansı yapıyor. Ve bu yapmış olduğu çalışma da son derece keyifli geçiyor. Bugün onunla ilgili bir sevgili dostlar. Evet, bugün kitap kulübü hakkında konuşacağız sizlerle. Hoş geldin Dilek'ciğim.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Net görünüyor muyum?
Harika. Süper, süper görünüyorsun. Şöyle ayarlayalım. Evet, bugün kitap kulübünü konuşalım dedik. Kitap kulübü nedir, nasıl yapıyoruz? Bundan sonra devam edecek miyiz? Ayda bir yapıyoruz ama nasıl? İçeriğinde ne oluyor? Yani sanatçının yolunu işleyeceğiz bu hafta, 22'sinde.
Hı hı.
Sanatçının yoluyla birlikte başka hangi kitaplar olabilir? Bu arada senden böyle farklı sesler geliyor.
Benden. Hiç kimse konuşmuyor yanımda. Çocukları televizyonun karşısına kilitledim. <laughs>
Hava kulaklıktan olabilir mi?
Kulaklığım da yok. Hiçbir şeyim yok. Hatta yani mutfağa geçtim bilerek evin en sessiz köşesi olsun diye. Acaba nasıl bir ses geliyor?
Yankı gibi böyle sanki. Benden geliyor mu öyle bir ses?
Yok ama yani bilemedim. Çok rahatsız edici geliyor.
Dur bakalım, şu anda iyi gibi.
Tamam.
Katılımcılarımıza yorum yazarsa.
Eğer daha eko gibi fırın çalışıyor. Fırının sesi olabilir mi acaba? <laughs>
Bilemiyorum.
Ama fırından o kadar ses çıkamaz. Kitaplarım da yanımda. Acaba Zeynep'in odasına mı geçiş yapsam da orada da beni nasıl bir ortam bekliyor bilmiyorum. Canlı yayının hediyeleri. Bir saniye. Bir şunu deneyeceğim şimdi Hasibeciğim. Bir dakika.
Tamam.
Şu anda bir ses geliyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Tamam. O fırının sesi. <laughs> Bizim evde fırın 7/24 çalıştığı için.
Değil mi? İyi.
Tamam dursun. Sonra hallolur o. Hediyeleri nelerdir diyelim.
Tamam, peki.
Tamamdır.
Evet, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gayet güzel. Canlı yayın yapamıyorum. Geçen cuma ve pazartesi günü yapamadım. Bugün canlı yayın gelince dedim ki özlemişim canlı yayın yapmayı.
Evet, böylesi gerçekten keyifli oluyor.
Aynen.
Evet.
Beraber sizinle, Çiğdem'le beraberdik ya, ne güzeldi. O gün Anadolu yakasına geçince tabii canlı yayın yapamadık.
Kaldı. Evet, olsun. Hediyelerim nelerdir diyelim. Bazen de esnek olmak gerekiyor. Sanatçının Yolu kitabı aslında bir nevi tam olarak bunu anlatıyor.
Aynen.
Esnek olmak ama tutarlı bir şekilde de esnek olmak. İstersen önce ben şey hakkında bir bilgi vereyim. Nasıl bir kitap kulübü yapıyoruz?
Hı hı.
Bu pandemiyle birlikte kitap kulüpleri tabii hayatımıza daha çok girdi. Online olmasından dolayı. Ben eskiden hep şey diyordum. Yani kitap kulüpleri olsa gitsem, işte kahvemizi içsek, çayımızı içsek çok güzel olur falan. Ama gerçekten evet, yüz yüzenin etkinliğin o keyif ayrı. Ama online olduğunda gerçekten çok daha kolay oluyor. Ve birlikte kahvemizi, çayımızı aldığımızda yine aynı keyfi yaşayabiliyoruz. Peki bu kitap kulübünün diğerlerinden farkı ne? Çok fazla kitap kulübü yapıldı ve dedim hani insanları ne cezbedecek? Nasıl daha fazla hani kitap okumaya da biz teşvik edebiliriz? Ben tabii ki kendi kariyerimle birleştirerek bunu bilinçaltı çalışmalarıyla birlikte zenginleştirdim. Çünkü okuduğumuz her kitapta aslında biz bir dönüşüm yaşıyoruz. Bu dönüşüm bazen yüzeyde kalabiliyor, bazen bilinç seviyesinde kalabiliyor. Ama biz bunu bilinçaltı seviyesine indirdiğimizde işte o zaman gerçekten okuduğumuz kitap, hani bir kitap okudum, hayatım değişti diyoruz ya, bu birçok kitap için olmaya başlıyor. Ve bunun için bazen 300 sayfalık bir kitabın her bir satırını tek tek böyle hatim edercesine değil de bir cümlesiyle bile biz bunu yakalayabiliyoruz. Birinci kitap kulübümüze katılan bir arkadaşımız vardı. Yine ismini vermeyeyim. Orada ben bir cümle kurduğumda bir imgeleme yaptı ve kendisiyle ilgili evlenme zamanına yönelik atalarıyla ilgili bir ana buldu ve çözümledi. İşte tamam dedim. Zaten bu kitap kulübünün amacı buydu dedim. Ve çok gerçekten manidar oldu.
Harika.
Bu da bizim ikinci kitap kulübü çalışmamız olacak ve kitabımız Sanatçının Yolu.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir kitap. Kitabın içerisinde haftalık çalışma yerleri var. Hani yazın diyor. Ben yazdığımı kendi adıma yazmadım. Bu benim tembelliğim. Kendisi yazar, bu şey atölye olarak da yapıyormuş aynı zamanda. Ama gerçekten etkili bir kitap ve sadece böyle hani yaratıcılık şudur, şunu yapın gibi değil. Blokajlardan, paraya dair bile düşünün, hepsine dair blokajlardan bahsediyor.
Hı hı.
Ve ben de Kitabın en önemli şeyi şu oldu. Şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyorsunuz ya diyor. Ya yapamayacak olsan zaten dile getiremezsin. Sende olmayan bir şeyi dile getiremezsin. Ben kitap yazamıyorum. Sen kitap yazma titreşimini taşıyorsun muhtemelen. Ve diyor ki Allah'ın diyor sana verdiği yetenekler var diyor. Biz de diyoruz ya şah damarından daha yakını. Evet, bize verdiği yetenekler var. Ve şimdi diyor bu yetenekleri ortaya koy da diyor. O da diyor vücut bulmuş halini görsün. Bu gerçekten beni kitapta çok etkileyen cümlelerden biri oldu. O da hatta ben tabii çalışmalarımı yaptım. İnşallah cumartesi akşamı biz şey yapacağız. Arkadaşlarla, gelen arkadaşlarla bunları detaylı yapacağız. Diyor ki mesela yaratıcılığımla Tanrı'ya hizmet ederim. Bu o kadar benim için olumlu bir cümle oldu ki onun bana verdiği bir hediye ve ben hangi alandaysa benim yeteneklerim, ben bu alanda yaratıcılığımı ortaya koyduğumda aslında Allah'a da hizmet etmiş oluyorum. Bunun gibi birçok çalışmalar var. Öyle hani klasik kişisel gelişim kitabı gibi düşünülmesin lütfen. Bir yandan da bakıyorum. Aslında canlı yayına gelmeden önce zihnimde hep şey yapmıştım. Sayfaları ayarlamıştım. Diyor ki mesela yaratıcılık Tanrı'nın bize hediyesidir. Yaratıcılığımızı kullanarak biz de Tanrı'ya hediye veriyoruz diyor. Bu şey gibi çocuklarımızı kurslara götürüyoruz. Şunu yapsın, bunu yapsın. Sonra sahneye çıktığında biz onu gördüğümüzde bir hani etkinliğine katıldığımızda emeklerime de değdi deyip kendimize bir gurur duyuyoruz. Aslında bir nevi bunun gibi bir şey.
Hı hı.
Emekleri, sana verileri ortaya koyduğunda karşı tarafında elbette hoşuna gidiyor. Kitap bunlar üzerine ayrıntılar, içinde birçok uygulamalar var. Sanatçılığa, yaratıcılığa çok farklı açılardan bakmayı gösteriyor. Ve yaratıcılığımızı ortaya koyarken de çok bahaneler gelir diyor. Onları da çok güzel anlatıyor. İşte artık çok geç, sevdiğim işi yapacağım ama param yeterli değil. İşte diyor ki ondan sonra birden diyor hayaller anlamsızlaşır. İşte ne bileyim ailem, arkadaşım benim deli olduğumu düşünür. Bizim hayatımızda, bizim kendi önümüze koyduğumuz blokajları aslında çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ve diyor ki ilk başta da böyle anlam bilimden bahsediyor. Ve yaratıcılık kelimesini diyor, anlam bilimin bir engel olmasına izin vermeyin diyor. Örneğin Türk Dil Kurumu'nu açıp da yaratıcılık nedir diye baktığında oradaki anlamın senin yaratıcılığının önüne geçmesine izin verme. Senin yaratıcılığın Allah tarafından sana verilen özgü bir şey. Ve işte diyor sanatınla bunu ortaya koy. O zaman sanatçı olacaksın. Ve bunda da bir kitap yazma, bir şiir gibi değil. Neyse sevdiğin şey. Mesela ben bilinç kitapları çok seviyorum. Bilinçaltı çalışmaları yapıyorum ve çok seviyorum. İkisini bir harmanlayıp ortaya bir ürün koyuyorum. İşte bu sanatçı, bu yaratıcılık demek. Ya da siz bir ürün satarsınız, çanta dikersiniz. Aklıma Süheyla abla geldi. Hani bu da bir yaratıcılıktır.
Kitap detaylı bir şekilde bunları anlatıyor. Şurada bir yandan da PowerPoint'im var. Oraya hazırladım cumartesi akşamı için. Şöyle bir kelime kendimce buldum. Anonim inançlarınız neler diye. Cumartesi akşamı bunları soracağım. Çünkü kitapta yaratıcı inançlardan bahsediyor işte.
Süper.
Başkalarına öncelik vermek, ay sabah kalktım şu işim vardı, işte 2 sayfayı yazamadım, 3 sayfayı yazamadım gibi gibi. Ben de onu soracağım insanlara. Anonim inançlarınız neler? Yani bize ait olmayan ama herkesin benimsediği, herkes benimsediği için de doğru kabul ettiğimiz inançlarımız neler şeklinde. En sonunda da çalışmamızın, tabii burada benim uygulamalarım olacak. Koçluk diliyle elbette ilerleyeceğiz. Kitabı biraz anlatacağım. Çünkü kitabı okumak, okunsa tabii ki şahane ama okumadan da gelenleri göz önüne alarak ben böyle kitaptan can alıcı noktalarla devam edeceğim ve sonra sorularla ilerleyeceğiz. En sonunda da sanatçı yanımızı, artık bu sanatçılığa hangi anlamı yüklüyorsak, herkes kendi hayatına, mesleğine, kariyerine göre sanatçı yanımızı ortaya koymanın önündeki engelleri arındırmaya dair bir bilinçaltı çalışması JAS yapacağız. Oraya gelen ortak enerjiye göre açılacak elbette, bu birebir değil. Bu şekilde planımızı yaptık. Bakalım hediyeleri nelerdir?
Aynen. Nelerdir diyorum. Dilek, sen konuşurken o kadar etkilendim ki neden diyeceksin. Çünkü günümüzde biz çokça kitap okuyoruz ve bilgiye çok hızlı ulaşıyoruz. Ancak uygulama kısmında zorlanıyoruz.
Evet.
Yaratıcılığımızı ortaya çıkarmak zor bir şey, kolay değil. O zorlukları yenmek ya da onları değiştirmek. Hani Teta'da biz bunu değiştiriyoruz. Efendim JAS'la temizliyoruz, arındırıyoruz. Dowsing'le, sarkaçla yine arınmasını yapıyoruz. Ancak bunu hiç farkında olmadan yaratıcılığımızı geri planda tuttuğumuz da bir gerçek.
Kesinlikle kendimize göre hep bahanelerimiz var. Mesela bolluk, bereket ve para, kıtlık bilinci de kitapta bundan da bahsediyor. Çünkü insanın işte para blokajı varsa, bolluğa, berekete dair bir kıtlık bilinci varsa yaratıcılığını da elbette ortaya koymakta zorlanacak. Zaten bir kere bir ikinci çakrası dengesizleşecek. Ve orada da şöyle bir cümle kuruyor. Okumak istiyorum. Tanrı'nın, tabii kitap çeviri Tanrı, Tanrı'nın kaynağımız olduğunu anımsarsak sınırsız bir banka hesabına tinsel olarak sahip olduğumuzu görebiliriz. Aslında yeteneklerimizin de Allah'tan geldiğine, becerilerimizin de Allah'tan geldiğine inanırsak bunları ortaya koyabilecek hem tinsel hem somut gücümüzün olduğunu da fark ederiz.
Hı hı.
Hani önümüze koyduğumuz engellerin aslında zihinsel blokajlar, korku olabileceğini de ki kitapta korkudan da çok güzel bahsediyor. Yani adım atmak istediğinizde diyor bahane bulmayın, o diyor korkudur. Korkuyu dönüştürdüğümüzde birçok şey değişecek aslında.
Aynen öyle. Yani Sanatçının Yolu kitabı hakikaten çok etkileyici bir kitap. Bir de üstüne bu şekilde bir de jazz dosyasıyla beraber arınmanın gerçekleştirilmesi harikulade etkileyici.
Evet.
Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Mutlaka bu atölyeye katılıp kendi içinizdeki o sanatçıyı ortaya çıkartabilirsiniz.
Evet. Bir de şu olacaktır. Şimdi insanlar diyor yaratıcılığını ortaya koymaya başlayınca diyor bir huzursuzluk hissedecekler. Aileme vakit ayıramayacak mıyım? Bunlar benim de önceden yaşadıklarım. Hiç dinlenemeyecek miyim gibi gibi.
Evet.
Diyor ki kitapta başarı bölümünde. Çeşitli yaratıcılık seviyelerine eriştikçe içimizde belli bir huzursuzluk belirir. Evet başarılıyız, evet yapabildik ama gibi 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 birçok şey. Diğer bir deyişle tam oraya vardığımızda orası kaybolur. Ne kadar müthiş olursa olsun elde ettiklerimize tatmin olmayız ve yeniden yaratıcı nefsimiz ve onun açlıkları ile karşı karşıya kalırız. Dinlendirmeye aldığımız sorular başlarını yeniden çıkarırlar. Şimdi ne yapacağız? Bu tamamlanmamış nitelik yeni araştırmalar isteyen bu huzursuz iştah bizi denemektedir. Büzülmemek için genişlememiz istenmektedir. Bu yükümlülükten kaçınmak hepimizin aklını çelen bir kaçınmadır. Bu duraklamaya, doyumsuzluğa, tinsel ve hassızlığa neden olur. Dinlenemez miyim diye merak ederiz. Kısa yanıt hayırdır. Çünkü diyor ki yani yaratıcılık akıyor zaten.
Evet.
Sen diyor ara verdiğinde hani ilk önce şunu bir yaparsam kendime güvenim gelecek. Yaptın, başarıyı kazandın, yaratıcılığını ortaya koydun. Ara veriyorsun ve daha sonra tabii ki bu şey demek değil, sürekli çalış anlamında değil. Biz burada zaten var olan bir şeyi, ürünü ortaya koyuyoruz içimizdeki. Sonra ara veriyorsun, tekrar korkular baş göstermeye başlayacak, başa saracaksın. Ama devam ettikçe aslında çözülecek. Daha derinlerdeki beceriler, yetenekler ortaya çıkmaya başlayacak diyor bir nevi.
Bir de şöyle mi Dilek? Bunları yaptıkça kolaylaşacak mı bu yaratıcılığı ortaya çıkartmak?
Aslında evet, bir kitap vardı. Neydi? Kitabın ismini unuttum. Hatta ben o kitabı yanlışlıkla iki tane sipariş verip bir arkadaşıma birini hediye etmiştim. Bu Emily Bronte'ydi sanırım. Uğultulu Tepeler İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde bizi okutmuşlardı. Sanırım yanlış bilgi vermeyeyim ama onun diyor ilk yazdığı eserler, yazılar çok küçük yaşta başlamış ve çok diyor komikti diyor. Ama diyor bir şeyi diyor tam ortaya koymak için bir 10.000 saat kuralından bahsedilir ya, o kitap çok güzel anlatıyor. Ya bir şeyin yaratıcılığın şifresi miydi? Gelmiyor ismi şu anda aklıma. İlk başta diyor komik olacaktır diyor.
Evet.
Ama diyor yazdıkça ortaya çıkacak. Yazdıkça çözülecek. Piyano çalmak gibi. Başta diyor tek tek tuş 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 gidecek. Sonra diyor koordine olmaya başlayacak.
Hı hı.
Çünkü gerçekten kendimden örnek vereyim. Senden eğitim aldığımda Diyordum ya, ay Hasibe seans yapacağım ama çok korkuyorum. Yani korkuyorum çünkü daha önce yapmamıştım. Ama birileri bana şans verdi. Gel yap ve önün açılsın. Ki ben ilk gelen danışanlarıma hep teşekkürle yaklaşıyorum.
Evet.
Güvendiler çünkü.
Hı hı.
Sonrasında ne oldu? O kaygı komple gitti. Ama belki bir süre ara versem bu kez şey diyeceğim.
Hı.
Acaba yapamaz mıyım? Ara da verdim. Acaba olmaz mı gibi.
Hı hı.
Bir daha bir daha devreye belki korkular girmeye başlayacak. Bir yerden başlamak önemli. Kitapta da yazı çalışmalarını onun için veriyor. İlk başta diyor sadece o gün ne yaptığını yaz. Kahve içtim, tuvalete gittim, Hasibe'yle konuştum, okula gittim, geldim, nokta, soru işareti yok mu? Geç. Sonra diyor çıkmaya başlayacak diyor.
Aynen.
Hasibe aslında düşündüm de gerçekten biz bunun her bir bölümünü yazarak çalışma olarak mı yapsak? Hani bir 14 haftalık mı ne oluyor gerçi?
Süper.
Bakıyorum bir yandan da. İçinde zaten görevler var, hatırlatmalar var. Tam 12 haftalık. Ve 12. haftanın başlığı ne biliyor musun? Bir inanç hissi geliştirmek. Aslında bizim TETA'da da yaptığımız şey.
Aynen öyle.
İnanın, evet. Ormana girinceye kadar serüven başlamaz. O inanç içinde atılan ilk adım şeklinde bir alıntısı var ünlü birisinden. Gerçekten uzaktan herkes serüvene başlar ama ormana girin, elinize kalem alın ya da şu anda yapmak istediğiniz, kurmak istediğiniz bir iş.
Evet.
En basit bir şey olabilir. Bir sosyal medyayı düzenlemek olabilir.
Bir de şöyle geldi aklıma şimdi. Ormana girmekten bahsettin ya. Ormana girmeden önce ormana girme fikri hep korkutabilir insanları.
Evet.
Ormanda neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. Ne yaşayacağını bilmiyorsun. Nasıl bir ortam olacağını bilmiyorsun. Ama girdiğin andan itibaren sihir başlar. Yani orada bambaşka bir hayat, bambaşka bir alem. İşte efendim bitkiler, kelebekler, kuşlar, böcekler, yeşillikler. Yani her tür ot, her tür güzel görüntü ya da ses etkileyebilir yani. Değil mi?
Kesinlikle. Şimdi sen onu konuşurken şu cümle geldi. Sonucunu bildiğiniz anda kayıpsınız demektir. Ormanda neyle karşılaşacağını biliyorsan, ormanda bir ağacın dibinden geçerken hangi kurtun çıkacağını biliyorsan, kırmızı başlıklı kızın anneannesinin evine varacağım diye yürüyorsan zaten aslında kayıpsın.
Doğru. Evet.
Akışa bırak. Çünkü o zaman gelecek.
Harika. Şimdi de şu geliyor. Hani Access Bars'ta da çok söylüyoruz ya, sonsuz olasılıkları açıyorum kendime. Ne kadar birbiriyle bağlantılı ve güzel bir şekilde ilerliyor.
Evet. Kesinlikle. Yani diyorum ya, kitabı insanlar okuduğunda somut bir şekilde görecekler ve aslında yazar da bence çok güzel bir şekilde bilinçaltı teknikleriyle yaratıcılığını ortaya koyarak aslında belki de bize bunu gerçekten somut bir şekilde gösteriyor.
Süper. Harika. Çok heyecanlandım. Şimdi neden diyeceksin? Pandemi başladığı zaman kitap yazmaya niyet etmiştim. Pandemi zamanında o 2019 muydu, 2020 miydi? O Mart ayından itibaren bir şeyler karalamaya başlamıştım. Sonra bir bıraktım. Ondan sonra o bırakış. Yani bir daha yazmaya hiç geçmedim bilgisayarın başına. Şimdi o geldi aklıma. Demek ki orada bir istikrar olmalı ve sanatçı ruhunun ortaya çıkabilmesi için de azimle devam etmeliyiz, değil mi?
Evet. İstikrar kesinlikle gerekiyor. Sen onu mesela ara verdin. O günden bu yana birer cümle yazsaydın kitap şu anda <laughs> roman boyutuna ulaşmıştı bile. Ama tabii ki gündemler her şey farklı olabilir. O ayrı ama burada da diyor pes etmek yok. Ortaya koymaya devam edin.
Evet. Yani şimdiye kadar yazmadım, bundan sonra yazmama gerek yok diye bir düşünce yok. Bugün başlamam kârdır yani.
Hayır, hayır. Bak mesela diyor ki başarılı bir yaratıcı kariyer her zaman başarılı yaratıcı yenilgiler üzerine inşa edilir.
Oo.
Durdun mu? Bırakmak senin için bir yenilgi miydi? O zaman tekrar. Çünkü bu yenilgi de bir başarıdır diyor. Ve senin kariyerinde bunun üzerine inşa edilecek. Çok güzel geliyor cümleler. Ve atomla bahsedeceğim.
Harika.
Şefkat besleyin diyor. Bir sanatçının her zaman diyor U dönüşleri olur ve U dönüşleri hiçbir zaman kaybetmek değildir diyor. Yani U dönüşü olacaktır. Başarı korkusu, yenilgi korkusu diyor. Hani U dönüşü yaptığında diyor korkuya sebep olabilir. Dönersin, sonra baktın yoluna bir daha devam edersin.
Evet, harika. Yeni gelen sevgili katılımcılarımız için söyleyelim tekrar. Teşekkür ediyoruz güzel güzel dilekleriniz için, çiçekleriniz için, keyifli yayınlar dilekleriniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz 22 Ekim Cumartesi akşamı saat 8.30'da yine Zoom üzerinden Dilek'in yapacak olduğu Sanatçının Yolu kitabının kitap kulübü hakkında konuşuyoruz. Ve bu kitap kulübünde neler yapacağımızı aslında şu anda biraz da şekillendiriyoruz.
Evet.
Ve içeriğiyle ilgili böyle bilinçaltımıza mesajlar gidiyor. Hatta bana diyor ki mesaj kitabını yazmaya başla.
Senin numaroloji analizini yapmıştık Hasibe.
Bir ara
Senin zaten 7 yıllık 7 rakamının döngüsüne gireceksin. Kitap gelir muhtemelen.
ya gelsin yani, bir şekilde gelsin. Sanatçının Yolu kitabıyla beraber ilham olup o yaratıcı gücümüzü ortaya koymak, belki çakralarla, çakralarımızın açılmasıyla, jazz dosyasıyla, birçok yöntemle bunun ortaya çıkması, sanatçı ruhumuzu harekete geçirmek ve bunun için sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. Bu postumuz için, yani Koru Koçluk'ta yayınlamış olduğumuz Sanatçının Yolu Kitap Kulübü'ne oradan katılabilirsiniz ve Telefondan da, internetten de ya da Instagram adreslerimizden de giriş yapabilirsiniz. Bize mesaj yazıp kayıt olabilirsiniz sevgili dostlar. Gayet etkileyici bir kitap olduğunu şu anda bir kez daha fark ediyorum Dilek.
Kesinlikle. Diyor ki hani sen kitabı bir başlayıp bırakmışsın ya, şimdi tekrar başlayacaksın. Buradaki bizi izleyen, daha sonra bu kaydı izleyecek olup da bir şeye başlamak isteyenlere de bu bir mesaj olsun. Başlama acizliğini tembellik olarak tanımlamayın. O korkudur. Tıkanmış sanatçı rahatsızlığının gerçek adı korkudur. Eğer erteliyorsanız ertelemeyi de tembellik olarak tanımlamayın. O korkudur diyor. Yani aslında kitap korkularımızla yüzleşmeyi bir nevi çok güzel bir şekilde bize hazırlıyor.
Harika. Çok da keyifli.
Evet. Kesinlikle. Ben dediğim gibi birinci çalışmamız da çok keyifli olmuştu. O büyük annemin elleriydi ve içimizdeki siyah beyazlara bakmıştık. Kalıtsal olarak gelen. Hatta siyah beyaz derken gri, hani beyazlar siyaha bakıyor ama diyor ki benim anneannem diyor siyahtı diyor renk olarak. Ama diyor bizden daha siyahını gördüğünde biz diyor ondan uzaklaşırdık diyor. Gerçekten hani her birinde bir çözülüm var. Şimdi de sanatçı olarak sanatçılığımızı ortaya koymak ya da koymamak adına biz siyah ve beyaz neleri biriktirmişiz? Neleri aslında kolektiften almışız? Bir nevi onlara değineceğiz.
Harika. Çok güzel, çok etkileyici. Bir de jazz seansı olacak olması da çok etkileyici. Çünkü biliyoruz ki artık jazz dosyalarıyla hakikaten arınma gerçekleşiyor. Ve bilmediğimiz nokta atışı maddeler geliyor. Bunlar çok kıymetli. Dolayısıyla gerçek anlamda o sanatçı ruhumuzun önündeki tüm engeller kaldırılsın diye o senin dosyanı heyecanla bekliyor olacağım.
Evet. İnşallah. Ve şunu da eklemek istiyorum. Burada sanatçılık, yaratıcılık deyince de kimsenin aklına mükemmel bir şey olarak gelmesin. Yazar yine diyor ki, kusursuzluğu aramanın doğruyu yapmakla diyor ilgisi yoktur. Siz bir eyleme geçecekseniz en güzeli olsun diye düşünüyorsanız, hani bu doğruyu aramak, doğruyu yapmak değil. Düzeltmek ile de ilgisi yoktur. İlkelerle de ilgisi de yoktur. Kusursuzluğu aramak sadece ilerlemeyi önlemektir. Adım atmaktan korkuyorsan, mükemmel olayım, kusursuz olsun diye ha gayret bekliyorsan aslında sadece diyor ilerlemenin önüne geçiyorsun. Ve sonra diyor ki yapmakta olduğunuz şey için evrenin yardım olasılığını kabul etmeyi öğrenin. Evrenin hayalinizi desteklemesini bekleyin. Çünkü destekleyecektir. Kitabı soran var. Kitabımız Sanatçının Yolu.
Evet. Aynen. Sanatçının yolu.
Evet, hani cumartesi akşam elbette bekliyoruz ama oldu katılamadınız. Bence yine de bu kitabı edinin ve kesinlikle okuyun. Size gerçekten faydası olacaktır. Zaten hani bilinen bir kitap, keyifli bir kitap gerçekten.
Kitabın içerisinde şey çalışması var. İşte kendinize fırlattığınız saçma sözcüklerinize dikkat edin. Gerçekten de öyle. İstediğiniz şeyi yapmamak için hangi saçma sözcükleri bir başkasına kuramazken kendinize hiç kırıcı mıyım, kendimi üzüyor muyum demeden hangi saçma cümleleri, kelimeleri kuruyoruz aslında? Evet Demet Hanım, kusursuz aramak ilerlemeyi önlemektir.
<laughs> Aynen öyle. Süper. Bilinçaltına mesajlar gidiyor. Oradan da güzel cümleler dökülüyor arkadaşlar. Ne güzel, yaratıcılığın ortaya çıkması için neler mümkün? Bundan daha iyi neler mümkün?
Bir de sanatçı yanınızı ortaya koyarken diyor, kendinizi sinirli, kızgın hissedebilirsiniz. Yani her bir duygu durumunuzu da kabul edin diyor. Ve bazen de diyor uzaklaşmak isteyebilirsiniz diyor. Mant diyor ki şurayı bir anlatayım kısaca.
Kitabın ismi SANATÇININ YOLU. Kitabı gösterirken dondu diyor. Tekrarlar mısınız diyor Demet Hanım.
Sanatçının yolu.
SANATÇININ YOLU. Kitabın ismi. Ve kitap kulübünde de Dilek'in analizini yapacağı kitap SANATÇININ YOLU kitabı.
Evet. Evet. Sanatçının yalnız geçen zamanın iyileştirici etkisine ihtiyacı vardır. Bu yükleme dönemi olmazsa sanatçımız tükenir. Zamanla bu durum keyifsizlikten beter olur ve ölüm tehditleri başlar. Bunu şöyle düşünün. Bir anne olarak çocuk doğuyor, bir nevi bir ortaya bir sanatçı, bir yaratıcılık. Ama hiç kendine vakit ayırmıyorsun. İşte çocuğun emmesi, çocuğun beslenmesi, evin düzeni. Ve sonra ne olmaya başlıyoruz biz? Yok olmaya bir nevi başlıyoruz. Ve diyor ki ölüm tehditleri başlar. Başlarda bu ölüm tehditleri yakınlarımıza yöneliktir. Beni engellersen seni öldürürüm gibi. Durumun farkında olmayan eşinizin vay haline. Aslında diyor içte diyor muazzam bir sanatçılık başlamıştır. Yetenekler ortaya çıkmak istiyordur. Ama siz gündelik işte telaşelerin peşine düşmüşsünüzdür. Kendinize bir yarım saat bile ayırmamışsınızdır. Sizi yalnız bırakmayan şanssız çocuğunuzun da vay haline. Çünkü ona sürekli beni çok kızdırıyorsun. Türk bir anne yazsaydı bu kitabı 36-37 numara terlik geliyor diyebilirdi.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Çünkü siz diyor zamanla diyor bu uyarıları diyor göz ardı edersiniz. Seni öldürürüm, beni kızdırıyorsun cümleleri kendinize dönmeye başlar diyor. Ve aslında bir nevi kendi ölümünüzü diyor başlatmış olursunuz. Çünkü diyor, içte bekleyen yetenekler ne olacak? Tıkanmaya başlayacak. Tıkanan enerji ne olacak? Başta kök çakradan başlamak üzere bizim çakra sistemimizi zaten bozmaya başlayacak. Sonra sinirlenmeler, gerginlikler. Yani kitap okurken bu açıdan da okunması bence çok faydalı olur.
Kesinlikle Dilekçim, çok güzel anlattın. Birazını da istersen kitap kulübüne saklayalım.
Saklayalım. Evet, düşündüm de şimdi sen beni bıraksan ben böyle içlerinde çizdiğim sayfaları kaldırdım, büktüğüm yerleri anlatacak gibi gidiyorum. Evet.
Aynen, süper, süper bir çalışma oldu. Sevgili dostlar, hepinizi kitap kulübüne bekliyoruz. Koru Koçluk'ta postumuz var. İsterseniz DM'den yazın kayıt için. İsterseniz de şirket hattımızdan yazın. Onda telefon numarasını verelim. 536 356 1014'ten bize ulaşabilirsiniz. Telefon numarasına ya da DM'den yazıp kayıt için bilgileri benden alabilirsiniz. Sonrasında da cumartesi günü akşam 8.30'da çayınızı kahvenizi alıp
8. 8. 8.
Zeynep Hocam?
Sesim bölündü. Beni duyabildin mi?
Efendim?
Beni duyabildin mi? Bölündü, dondu bir an. Cumartesi akşamı saat 8'de.
Tamam. Cumartesi akşamı saat 8'de.
Evet. 22 Ekim çok ıslak bir gün. 22 sağlam temeller atmaktır numerolojik olarak. Üstad enerjisidir. Hayatımızda sanatçılığın önündeki engelleri arındıralım ve sağlam temeller atalım.
Haydi bakalım hediyeler nelerdir? Sevgili dostlar, hepiniz davetlisiniz. Görüşmek üzere diyorum. Dilekçim yüreğine sağlık. Çok güzel oldu. Sanatçının Yolu kitabının kitap kulübünde cumartesi günü buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Dilekçim teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın. Görüşmek
Yüreğine Görüşmek üzere.
üzere. İyi akşamlar.